Merhaba arkadaşlar, bizlerle birlikte e, Skywars oynayacağız. İlk defa e, videomda Skywars oynuyorum ve arkadaşlar ben burada direkt ortaya gitmeyeceğim çünkü zaten buranın chestleri mükemmel biliyorsunuz. Altta gizli chest var. Biliyor musunuz bilmiyorum ama ben biliyorum. Bu arada arkadaşlar şuradaki oltayı gördüm. Neyse burada da var, alalım. Şunu bırakalım. Hemen şu setlerimizi giyelim. Aa, çıkamıyorum. Şunu da atalım, hemen aşağıdaki gizli yerimize gidelim arkadaşlar. Oradan güzelce eşyalarımızı alalım. Şöyle hemen. Aa, canım çok gitti. Birazcık altın elma yiyeyim. Oradan clutch yapabilirdim. Blok clutch. Abi ya, çok iyi şeyler çıkmadı. Benim kaskım var, bırak. Blokları al. Şu kılıcı al. Tamam. Bunlar bize yeter. Tamam, en azından elmas kılıcımız var. Hemen birbirlerini öldürdüler adamlar zaten. Ee, hemen biz de yukarı çıkabiliriz. Yani öyle düşünüyorum. Biz de adamların şeyinden lootlanabiliriz. Oha, adam var, onu öldürebilir miyiz ya? Su kovası var mı ya? Su, su lazım bana, su. Su yok. Çok kötü oldu ya. Bence gidelim. Adam orada yumurta falan bulmuş. Adamların şeylerinden lootlanalım. Bence öyle güzel olur. Ondan sonra da oradan çok göğüslük çıkmıyor. O adamların şeyi var. Ne? Ha. Ender Pearl'ın kardeşim yani. Bir şeyler bırakmışsın ama yani çok iyi şeyler bırakmışsın biraz da. Biraz da. Oha, adam elmas set olmuş. Adam dur, ben de ben de şuraya ışınlanıp oradan ben buranın lootunu ben alacağım. Aa, Ender Pearl çıktı. Tamam, ben bununla kaçarım. Şuraya kaçayım. Ay bekle, yanlış oldu. O güzel. Güzel lan. Oha. Biz direkt buraya getirdi arkadaşlar. Çok iyi oldu. Okumuz kalsın. Ee, tamam ya. İyi iyi. Oğlum direkt adam oraya bakıyor. Oğlum orada bir şey kalma orada orada kardeşim. Aa, chest. Açılmamış ama hiçbir şey yok.
Ne yapalım ki arkadaşlar? Adamların şeylerinden lootlansak. Adamlar oranın şeyi alınmış mı? Hemen inelim ve aşağı. Tamam, güzel. Şuradan da bir tane yapamadık. Altın elmaları böyle böyle harcıyoruz. Vallahi oradan altın elma çıkarsa ne mükemmel. Koruma bir, bu kaç koruma, o da bir. O güzel güzel abi. Bütün sandık yeni. Ee, ne? Şaka. Abi full setim. Aa, birisi mi geliyor? Kaç abi, topuk. Topuk topuk. Topuk elmas set oldum. Geliyor mu? Ay vallahi geliyor. Vallahi geliyor, biz çıkalım. Aa, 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 aa. Evet. Bu part yapamadık. Ama bence iyi dayandık ya. Uzun dayandık. Neyse yani zaten ben çok yapamıyorum. Öğrenirim yani. Neyse arkadaşlar. İkinci parta geçelim. Piu. Evet, ikinci parttan merhaba. <laughs> Neden böyleyim bilmiyorum. Neyse. Adamların girmesini bekleyelim. Direkt ortaya gideriz. Ortada sandık var. Ama bilmiyorum ya. Bilmiyorum, adamlar direkt gidebilir. O elmas kılıç mı? Elmas kılıç mı? Ne? Aa bekle. Adam adam düştü. Aa, ortadaki sandık da bizim. Her şey bizim. Zenginiz. Kaç abi. Kaç abi, ortadaki sandık bizim değil. Kaç. Kaç. Kaç çabuk şuraya kaç. İnşallah o tutmuştur. Oh, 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 oh. Ben buradan kaçmam lazım. Benim buradan şöyle buradan benim bir aynen. İşte tam aradığım şey. Adamlar orada savaşsın. Ben şuradaki şeylere bakayım tam. Şunu at, şuradaki lavı durdur diyeceğim de. Durduralım. Yanmayalım. Oha, orada bir de. Dur hemen altın elmayı falan blur şuraya alalım. Ah, onu öldüremem büyük ihtimalle. Evet evet. Düşündüğüm gibi oldu. Hmm, ne yapacağım bilmiyorum. Lan kılıcımı atmışım. Neyse. Hadi üçüncü parta.
Evet, üçüncü parttan merhaba arkadaşlar. Ee, biraz geciktik biz, o yüzden ben buradaki chestleri direkt alacağım. Bak adam geliyor bize. Bakın, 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 bakın. Kılıcım yok. Bire basıyorum. Bire basıyorum. Kılıcım elime gelmiyor. Abi, abi. İnternetim yüzünden dondu. Yoksa onu öldürürdüm ben ya. Öldürürdüm ben onu. Merhaba adamım. Merhaba. Sen ne yapacaksın çok merak ediyorum. Biz biraz geç kaldık. O yüzden çok kötü oldu ya. Ya abi ya. Çok olmadı gibi ya. Olmadı olmadı. Oha. Yanıyor adam, yanıyorsun kardeşim. Yanıyorsun kardeşim. Kokular. O adam da elmas set oldu. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun yani. Skywars'ta el attık bir sürü yani. Böyle maç falan attık. Öyle sürdü. Evet, gördüğünüz gibi havalı uçuşum için bir like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.